Sihirli Orman 6. Bölüm. Osman bunu duyduğuna sevinmişti. Eğer o noktayı bulursak kesin bastonu da rahatlıkla buluruz. Fırlattığım baston o kadar da uzağa gitmiş olamaz dedi. İhtiyar, yanılıyorsun. Baston senin attığın yere değil, nereye istiyorsa oraya düşer. Onu bulmak o kadar da kolay olmayacak. Ayrıca bastonu aradığımızı Amanos'un kesinlikle fark etmemesi gerekiyor. Eğer fark ederse hem bizi engellemeye çalışacak hem de kesinlikle bizden önce bulacaktır onu. Osman hemen atıldı. Ama bizim görünmez pelerinlerimiz var. Kimse bizi göremez ki. O görmeden bastonu buluruz. Hayır, hayır, yanılıyorsun. Bu pelerin bizi sadece burada görünmez yapar. Sihirli ormanda hiçbir işe yaramayacaktır diye karşılık verdi ihtiyar. İşler hiç de Osman'ın düşündüğü gibi kolay gözükmüyordu. Birlikte ayağa kalkıp parktan çıktılar. Sihirli ormanın en son kaybolduğu yere doğru yola koyuldular. Pelerin sayesinde kimse onları görmüyor ve duymuyordu. Yolda giderken Osman karşıdan gelen arkadaşı Mahir'i gördü. Biraz ihtiyarın arkasında kalan Osman, Mahir'e küçük bir şaka yapmak istiyordu. Mahir'in şapkasını kafasından alıp yere attı. Mahir hiç rüzgar yokken şapkasının aniden yere düşmesine bir anlam veremedi. Tam yere eğilip şapkasını almak istediğinde yukarıdan bir kalemin şapkasının yanına düştüğünü fark etti. Şapkayla birlikte kalemi de alarak anlamsız gözlerle etrafa baktı ve hemen oradan uzaklaştı. İhtiyarla Osman ormanı son kez gördükleri noktaya gelmişlerdi. Bu nokta yolun bitip küçük bir bahçe duvarının başladığı yerdi. Bahçe duvarı boyunca birlikte bir işaret aradılar. Saatlerce aramalarına rağmen hiçbir işaret bulamamışlardı. Osman pes etti. İhtiyarın yalan söylediğini düşünüyordu. Burada işaret falan yok. Ben eve gidiyorum dedi. İhtiyar mutlaka bir şey olmalı. Sen emin misin bastonu buradan fırlattığına diye sordu. Osman evet, kesinlikle eminim. Orman kaybolduktan sonra bu duvarı gördüm dedi. Tam oradan ayrılacakken Osman'ın sağ ayağı fark etmeden bastığı bir çukura düştü. Osman ihtiyara yardım et diye çağırdı. İhtiyar Osman'ı yukarı çektiğinde çukurun içinde ağaçtan üzerinde tıpkı bastonun üzerindeki yılan işlemesine benzeyen bir kutu dikkatini çekmişti. Hemen kutuyu çıkarıp bir ağacın arkasına gittiler. Çevreden birinin havada uçan bir kutu görmesini ikisi de istemiyordu.
İhtiyar kutunun üzerini temizleyip kutuyu açtı. Kutunun içinde kuş tüyü formunda bir oyuk vardı. İhtiyar Osman'a dönüp tam bu forma uygun bir kuş tüyü olmalı. Eğer onu bulup üzerine koyarsak orman tekrar kapısını bize açacaktır dedi. Osman anlamsız gözlerle ihtiyara baktı. Kendisinde bir tüy olduğunu hemen söylemek istemiyordu. İhtiyar pelerinleri çıkarmalıyız. Yarın öğleden sonra tekrar parka gel. Ne yapabileceğimizi tekrar konuşalım dedi. Osman pelerini çıkarıp ihtiyara verdi. İhtiyar iki pelerini üst üste koyduktan sonra onları 3 defa üst üste katladı. İnanılmaz bir şekilde pelerinler adamın cebine sığacak kadar küçüldüler. İhtiyar onları cebine koyduktan sonra buldukları kutuyu da koltuğunun altına alıp oradan ayrıldı. Osman'ın kafası çok karışmıştı. Bu ihtiyar gerçekten güvenilir biri miydi? Amanos kimdi ve gerçekten tehlikeli biri miydi? İhtiyar neden kendisinin seçilmiş olduğunu söyleyip duruyordu? Acaba ihtiyara kuş tüyünden bahsetmeli miydi? Tüm bu düşünceler içerisinde odasında dolaştığı durdu. Mavi tüyün olduğu kutuyu açıp tüye tekrar baktı. Sanırım bu tüyü yarın ihtiyara vermek en doğru karar olacak diye kendi kendine söylendi. Sabah okula giderken yine birinin kendisini takip ettiğini hissediyordu. Bu o ihtiyar olamazdı. Bugün parkta buluşacaklarına göre ihtiyar kendisini niye takip etmeliydi ki? Teneffüste Mahir elinde bir kalemle Osman'ın yanına geldi. Kalemi Osman'a uzattı. Bu senin olmalı. Üzerinde adın yazıyor. Dün onu Karanfil sokakta buldum. İlginç bir şekilde şapkam yere düştü. Onu almak için eğildiğimde havadan senin kaleminin düştüğünü fark ettim. Etrafta benden başka kimse yoktu. Nasıl olduğunu çok anlayamadım. Acaba bu durumu sen açıklayabilir misin? Dedi. Osman ne diyeceğini bir an bilemedi. Kalemi Mahir'den alıp teşekkür etti. Hemen konuyu değiştirerek Mahir'in dikkatini başka yöne çekmek istedi. Mahir'cim nasıl olduğunu bilemeyeceğim ama boş versen onu. Bugünkü İngilizce sınavında ne yapacağız sen ondan haber ver. İnan ben hiç çalışmadım. Umarım sen çalışmışsındır. Mahir kafasını sağa sola sallayarak kendisinin de çalışmadığını belirtti. Osman'ın aklından bir an görünmez yapan pelerin geçti. İngilizce sınavından iyi bir not almak için çok işe yarardı. Ama bir an ihtiyarın uyarıları aklına geldi. Pelerin amacı dışında kullanılmaz. Zaten Mahir'e pelerinle yaptığı şaka başına az daha iş açacaktı.
Osman'a kalemden bahsettiğinde Osman'ın hemen konuyu değiştirmesi Mahir'in dikkatinden kaçmamıştı. Osman'ın bir şeyler karıştırdığından artık emindi. Okuldan sonra eve gelen Osman mutfaktan sesler duydu. Annesi ve babası yine tartışıyorlardı. Zaten son zamanlarda bir hayli tartışır, tartışır olmuşlardı. Osman'ın babasının araba galerisi vardı. Anladığı kadarıyla da işleri iyi gitmiyordu. Çok fazla borçlanmış ve artık borçlarını ödeyemez duruma gelmişti. Annesi, "Ne demek, ne demek evi satmalıyız?" diye bağırdı. Babası, "Başka çarem kalmadı. İşlerim yoluna girince size daha iyisini alırım. Söz veriyorum" dedi. Sesi çok çaresiz geliyordu. Annesi de ağlamaya başladı. Osman sessizce odasına çıktı. Yatağına sırt üstü uzanıp tavandaki lambaya bakarken lambanın etrafındaki parlak kristaller kendisine bir şeyler çağrıştırdı. Evet, ormandaki altın taşlar. Onlardan pekala biraz getirebilirdi. 3-5 tanesi babasının tüm borçlarını öderdi diye düşündü. Hemen yatağından doğrulup çekmeceden mavi tüyün olduğu kutuyu çıkardı. Kutuyu sırt çantasına koydu. Birkaç parça da elbise koyup odasından çıktı. Artık kararını vermişti. Sihirli ormana mutlaka gidecek, ihtiyarın bastonunu bulup verecek, bu sırlı olayların sebebini öğrenecek, babası için de birkaç parça altın taş getirecekti.